Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerleyiz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Belki başka da oyunlar da oynayabiliriz. Bugün bu videoya on beş like istiyorum. Tam tamına on beş. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Adamlar binlerce istiyor. Ben on beş istiyorum. <laughs> Hadi bir on beş atın da gösterelim. Şimdi arkadaşlar burada seksen dört görüntüleme oluyor video. beş tane like oluyor. seksen dört kişi izliyor. Bir kişi de mi like atmaz ya? Buna çok şaşırdım. Bugün şimdi biraz karanlık geçitte sekiz bitle oynayalım. Arkadaşlar kutularımı biriktiriyorum. Karakter çıkartmak istiyorum. O karakterin çıkmasını istiyorum. Bakalım şimdi. Pardon. Şöyle alalım. Bir tane Crow var. Crow başkan. Arkadaşlar bu videoda bir de hani başka YouTuber'lar bug'lar yapıyor ya mesela. Şununla şunun şeyi. Onlara benzerlerini yapacağız. Bir de kendi kendi ürettiklerim. Bugün arkadaşımla üret. Bugün arkadaşımla oynarken çok garip şeyler ürettim. Belki başkaları bulmuş da olabilir de. Ama ben bunu buldum. Ha bir dakika ya şu. Sonra diyorum. Kayıt ne oldu? Abo. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar El Fatiha. Evet arkadaşlar. Bugün zaten ben günümde değilim bildiğin ya. Hiç kutu kasamıyorum. Arkadan da kuşum Şimşek konuşuyor. İsterseniz arkadaşlar bununla Şimşek'le yani bir video atabildim. Şimdi Allah dur lan ne yapıyorsun? Hoppa. Bırak. Tam dostluk maçı diyoruz. Arkadaşlar bunu belki başka biri yapmıştır. Ama ben bunu kendim denedim. Şimdi Bibi'yi alıyorum. İsterseniz başka karaktere de yapabilirsiniz bunu. Ben Sandy'yi yapacağım. Bibi'yi aldım. İnşallah olur ya. Bazen yapamıyorum. Seç öne dediğimizde diyemedik. Bunu yapmak benim için çok zor oluyor. Şimşek sus. Bak kapatacağım üstüne ha. Heh, yaptım. Evet yapıldı. Arkadaşlar. İnşallah olmuştur. Aa olmuş. Bir dakika. Hızlı yapamadım demek ki. Ama arkadaşlar oluyor. Ciddiyim oluyor. Videodayım diye yapmadı. Vay çakal. Çakal. Bir al.
Kalkanı. Öpücük diyor arkadan o da ya. Ya ama bak ta nereye tıklıyorum. Arkadaşlar başka şeyler de denedim de o zaman ölmüştüm. Onları da sizinle deneyeceğim. Bilmediklerimi. İstediğiniz karaktere yapabilirsiniz bunu ama bak. Arkadaşlar sizi göstereceğim. Kanıtlayacağım bunu. Allah Allah. Ya harbi videodayım diye. Bak çok hızlı oldu bence. İşte bu sesi duydunuz mu? Sesi duydunuz mu? Arkadaşlar bu arada bakın şimdi. Bir özellik de şu. Hani Bibi vurunca gidiyordu ya. Aa gitmiyor bununki. Bibi'nin şeyi var. Aksesuarı. Öldür beni sekiz bit. Öldür beni. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi e, bunu bilirsinizdir. Ama dur lan. Ben kendim uyduracaktım değil mi? Niye başkalarının yaptığını yapayım ki? Şimdi ne yapabilirim? Arkadaşlar hiç düşünmedim ya. Oo, oo, İnşallah bu olur lan. İnşallah. Arkadaşlar aklımda çok güzel bir şey var. Bu olursa buralar yıkılır ya. Ne, ne şey o? Çok güzel bir şey oldu lan o. Arkadaşlar siz benim ne yapmak istediğimi anlamışsınızdır. Ha. Çalıştırdım saksıyı anladım hemen. Ama bak olmazsa da üzülürüm. Ama tıklayamıyorum ki ben arkadaşlar. Beni görebilseydiniz ben burada eziyet çekiyorum tıklamak için. Oha ya. Telefondan çok zor gibi. Ya. Harbi çıldıracağım. Bir de bu kadar deneme sonra olmazsa daha çok çıldırırım. Yavaş oldu bu. <laughs> Bu çok yavaş oldu arkadaşlar. Bu olmamıştır. Bunu istemiyorum. Sandy'nin aksesuarı varsa zaten. Evet. Bunu yapamadım. Yapacağım lan, inat ettim. Seç onu. Çıldırıcıyım ben. Bu da yavaş oldu arkadaşlar bence ya.
Evet. Arkadaşlar bunu ben üç yılda yaparım anca. Arkadaşlar bu sefer oldu. Bu sefer oldu ama işe yaramasını bekleyeceğim. Sus Şimşek, Dynamike. Ama olmuyor ki ya. Ama bomba atabiliyorum. <laughs> O güzel. Arkadaşlar uçmayı planlıyordum da planım tutmadı. Oha cinlere bak. Cinler sizi cinlerim. Cin cin. Çıkalım. He, şimdi aksesuar geldi de onun gelmesine gerek yok çok. Şimdi denedik olmadı. Başka. Sus. Arkadaşlar aklımda güzel şeyler var da. Bir dakika. Ho ho ho. Şimdi tamam bunu al. Bunu. Arkadaşlar bu sefer iki, iki tane de falan yapacağım. İnat ettim. Sen misin lan? Çıldıracağım. Arkadaşlar ben şimdi sekiz biti yirmi rütbe yaptıktan sonra sizin yorumlarınızı bekliyorum. Bundan sonra hangi karakterimi yirmi rütbe yapayım? Aa, şimdi birinin bana vurması lazım. Gel bo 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 bo. Vur bana. Vur bana. Ama olmuyor ki bu. Arkadaşlar bazıları olmuyor. O kadar bug olsaydı zaten. Aha arkadaşlar ne buldum? İnşallah işe yarar. İnşallah işe yarar. Yararsa çok iyi. Buralar çok iyi olur. Şimdi sekiz biti alıyorum arkadaşlar. İnşallah yarar. Yaramayabilir de neyse. Renkli seç oyunu yapacağım. Arkadaşlar sizce yarar mı? Yarar. Bence yarar. Oh, arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi aa yaramamış. Enes beni öldür kardeşim.
Bence yaramamış da. Lan Ems. Yok arkadaşlar. Yok, bu olmuyormuş işte. Oha. Arkadaşlar bu olursa buralar çok iyi. Ama bence olmaz ya. Zaten Max'in dört vuruşu var. Ama deneyeceğim. beş olur mu? Şu harita biraz düzgün. Karanlık olmasın ya. Sinirim bozuluyor. Bakış açısı olsun. Bak. Bakış açısı. Da da bu da bu box kuru. Box. Ama şimdi fake oyunu olmuyor ki. Yapacağım arkadaşlar. Yapacağım. Arkadaşlar bundan sonra normal maçlara geçebilirim. Ulan. Of. Aa, çıldıracağım. Ama bunu deneyeceğim ama. Bu box. Bak şimdi. Arkadaşlar ya yanlışlıkla elimde yanlış yaptım. Hadi hadi ya. Zaten kötü olacak. G -g -g. Max. Arkadaşlar sizce bu Brock olabilir mi? Olursa çok iyi olur. Ama yani benim gibi beceremezlerse hiç olmaz. Beceremezsek. Bak bu güzel. Arkadaşlar abone ol. Siz her abonenizde ben daha fazla video çekeceğim bundan sonra. Arkadaşlar ben Brock'un dört gücünü Sandy'ye basmıştım. Olmadı bak. Sandy'ye basmıştım. Hani Brock zıplayınca arkadan Sandy'nin yıldızları çıkıyor ya. Ben öyle şöyle demiştim. Aa, Sandy kendi yıldızlarını aldı ver lan diye. Şimdi evet. Evet evet evet. Hadi arkadaşlar. Bir tik challenge yapalım. Aslında ben tikte çok iyi oynuyorum da şimdi belki oynayamam. O zaman bana bu noob mu çıkmıştı arkadaşlar? sekiz enerji galiba Spike'tı ya. Öyle bir karakterdi. Duvarın arkasındayım ama arkamda da gaz var. Şurada duvar diyelim. Küçük ama. Şun böyle bir duvar. Bunun yarısı yani.
Adamı öldürdüm, birinci oldum. Hem de sıfır enerjiyken ha. Ama burada öyle değil. Burada yerler bizi. Tamam tamam. Bo. Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz karakteri yazın. Ben Leon ama efsanevi olmasaydı ben Bo seçerdim. Hatta bekle. Arkadaşlar şimdi gözümü kapatacağım. Bir tane karakteri seçeceğim. İlk önce karıştırıyorum şöyle. Wait. Arkadaşlar gözümü kapattım, siz bana güvenin. Bakmayacağım, ciddiyim. Arkadaşlar yemin ederim ki gözlerim kapalıydı. Ama Jackie çıkması çok iyi oldu. Arkadaşlar şimdi derler gözlerine çıktı diye ama ciddiyim. Yemin ederim gözlerimi kapattım. Ben size, size yalan söylersem kendimi kandırmış oluyorum zaten. Gözlerimi kapattım diyeyim. Sizin boşu boşuna zamanınızı almış oluyorum. Dersiniz ki o zaman niye izliyoruz bu videoyu, değil mi? Hayır, Pemlastik kaçma. Pemlastik kimlastik. Oo. Gel gel. Galiba Jackie küfür ediyor değil mi ya? What the fuck diyordu. Arkadaşlar ben de başka YouTuber'lardan görüyorum. Ne yapayım? Ama tabii ki öyle videolar çekmiyorum. Sonra neydi onun ismi bak. Kendim yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu kanalı büyütelim. Kuzenim mesela kuzenim eski YouTube kanalını aldı. Ve benden önde. Aslında benim eski kanalım da iyiydi de. Arkadaşlar benim eski kanalıma bakmayın ya. O zaman daha çok şeydim. Mobizen falan bilmiyordum. Hadi hadi gel gel. Bilmediğim için de hemen gel. Bilmediğim için de ama o videolar da bayağı izleniyordu. Arkadaşlar bu video on beş like istiyorum bak. on beş. Bence bu kadarcık, bu kadarlık Brawl Stars yeter. Şimdi diyeceksiniz e, Brawl Stars dediniz diyeceksiniz, daha çok oyun oynayabilirim ki. Şu an videonun kaç dakika olduğuna bakayım. Daha çok zamanımız var. Şimdi balık tutalım bir ya. Arkadaşlar ben e, Enes Batur'dan görmüştüm bir tane balık oyunu. İsmini bilmiyordum. Ba- balık oyunu yazdım. Bunları buldum. Onlar da değilmiş tabii onlar da. Ama bu da güzel bence. Hayır, çıldıracağım.
Vallahi şimdi gidip Enes Batur'a falan diss yapsam vallahi batarım ben. Zaten diss yapmayı da bilmiyorum da yapamam da. Mesela bazı küçük kişiler Laz Brawl Stars mesela Brawl Stars derken başka şeylere mesela diss yaparlar. Misal yani hemen tık. Çünkü çok iyi onlar. Benim de zaten kimseye diss yapacak şeyim yok. Halim yok. Şimdi yanlış anlamayın da. Yani onlar benden büyük. Bir de onların bana ne zararı, ne ne o yüzden gerek yok. Şey zaten atmam da şimdi boş muhabbet oldu ya bu. Saçmaladım biraz arkadaşlar, özür dilerim. Anam balık balık balık. Hani ben diyorum işte Enes Batur'u izledim falan diye. İşte o yüzden dedim. E, çalmıyorum yani video. Onu anlatmak istiyorum. Anam. Hepsine maşallah ne kadar abonesi var ya. iki milyon olanlar var, bir milyon olanlar var, dokuz yüz bin falan olanlar var. Enes Batur'unki kaçtı bilmiyorum. Galiba on üçtü, on iki on üçtü. Belki daha da fazla olabilir de yok, yok bakmamıştım. O mesela bence Türkiye'de en iyi YouTuber, zaten en iyi de. Türkiye'de çok abonesi var. O kadar aboneye gelmek için vallahi bir iki yıl uğraşmak gerekir bence. Hatta ne bir iki yılı, beş yıl en az. Benim beş abonem var. O da üç haftada falan oldu. beş abone. Arkadaşlar ben de istiyorum da çok şey oyun başka farklı oyunlar atmıyor da şey benim hafızam hafıza kartı var ama hiç bana yaramadı bildiğiniz. sekiz gigabayt yerim boş diyor, hiç oyun indiremiyorum. İlla oyun isteyeceğim. Artık yani elimizdeki yet elimizdekiyle yetineceğiz. Of, bu balığı yakalayalım. Arkadaşlar valla gerçekte bunlar olsa ne güzel olur ha. Aha full diyor. Aha full. Şapşiyi öğretmiştim, şimdi bana şapşal diyor ya. Videoda deme şunları Şimşek. Hadi kızarım sana. Öpücük diyor.
Gevezem benim gevezem o. Şimdi bunu sat, bunu satmayacağım. Aslında satarım da bir tane daha bulursam çok güzel balık. Şu Vaho'yu satayım. Vaho. Arkadaşlar yanlış söylediysem bir şey demeyin. Aha. Çok bilmiyorum tabi de. O yüzden benim bildiğim bene, ay benekli orfoz diyorum ya. Hamsi falan. Bilindik balık. Şimdi diyeceksiniz ki o bilindik balık değil mi? Benim o kadar aram olmuyor. Yiyorum yemesine çok yiyorum da. Yani o kadar çok. Ona tamam o o kadar ilgilenmiyorum. <laughs> Arkadaşlar hayatın içinden videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu bak. Bu video on beş like'ı geçerse yarın veya bugün de olabilir. Söz vermeyeyim. Bazen dolu oluyorum. Dördüncü sınıfa gittiğim için dersler, E B A T V falan. Bu arada arkadaşlar evde kalın. Can kaybı sayısı yükseliyor gitgide. Dışarı çıkmasak daha iyi. Mesela annemler diyor ki tüm herkesin çocukları dışarıda diyor. Sen de kapının önünde sür diyor. Ben ben de diyorum ki ben onlar gibi değilim diyorum. Ben hayat canımın <laughs> kıymetini biliyorum diyorum. Virüs olmak istemiyorum. Bir de ceza var. Dışarı çıkmayın. Ona inadını çıkıyor. Geçenlerde kadın önünde bebek var. Kocası da yanında. Kocasının elinde de bebek var. Allah çıldırmıştım onları görünce camdan bağırdım. Tokatlayacağım böyle böyle böyle. Çok güzel oluyorlar ya tokatlayınca. Akdeniz, Karadeniz. Arkadaşlar bu son balık. Tüm oyunlardan bugün oynayayım mı ya? Başka bazılarını oynayamam da. Arkadaşlar FUT Draft'ını açmıştım ya ben. Ben de eskiden Pele vardı, yanlışlıkla sattım. Kuzenime şaka yaparken. Sonra ilk önce Pele yokken Maradona istiyordum. doksan beşlik Maradona geldi. Ardından doksan yedilik Maradona geldi ve doksan sekizlik Pele'ye en sonunda ulaştık. Sonra bir daha da oyun oynamadım.
Aa, balık gözü çarpı oldu. Wow. W. Wow. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Clash Royale var, Orta var, P U B G Mobile var. Var oğlu var. Neye girsem acaba? Belki bir... Hatta bir dakika. Dur. Tamam alan tamam. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun yani. Bu video on beş like gelirse bugün veya yarın yani on beş like gelirse video atacağım. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Biz bir dahaki videoya bekliyorum.